Bir daha gir.
Aferin sana.
Adım arkadaşlar diye girdim ya.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda
Alptuğ senin isminle oradaki arkadaşlar ismi hiç, hiç benzemiyor ki.
Ha A'da Mars'ın
sanırım YouTube kanalı var. Arkadaşlar arkadaşlar diyormuş. Klavyede kaydetmiş.
Valla ben daha dünden hocam valla ben daha dünden itibaren yeni YouTube kanalı açtım.
Sonra böyle olmuş.
Hocam mikrofonda konuşmayı sevmiyormuş. Hani böyle yazıyorlar ya hocam konuşmadan böyle bir yere. Oradan arkadaşlar yazarken kayıtta kalmış.
He. İşim gücüm yok, YouTube kanalı açacağım. Dersler bana.
Kanalın adı ne Kayra? Kayra.
Yok hocam kanalı yokmuş.
Yok.
Efendim hocam?
Kayra'nın kanalının adı ne?
Hocam direkt ben Kayra Ataşer diye salladım. Daha bugün yeni video yüklenecek.
Ha.
Tamam.
Benim kanalımdan nasıl Scratch'te şeyler yapılır onu bakabilirsiniz.
Öğretmenim herkes tam.
Kanalın ismi chatte var.
Evet, başlıyoruz.
Ya ben böyle yok ben öyle videolar Hocam bitti daha yeni.
Herkese başarılar.
Ben burada konuşurken <laughs> içinden sayıyorum.
Sesin bir ortamdan başka bir ortama iletilmesine ne denir? Yansıma, soğurulma, yayılma, yankı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam yalnız yine çok az kişi gelmiş ya o zaman.
Yayılma olacaktı. on dört kişi bildi bunu.
Oo, hocam altıncı.
Öğretmenim bakın Alptuğ yazıyor.
Evet.
Hatta birazdan görürsün ama.
Diğer soru, sesin özelliklerini yansımasını inceleyen bilime ekoloji denir. Doğru mu yanlış mı?
Hocam
Hocam,
Hocam
söylemiştiniz.
hocam alttan şey yapıyorum.
doğruyu biliyorum ama hangi doğruya bak.
Alttan bazı yerlere bak.
Yanlış olacaktı.
Hocam o başka bir şeydi.
Ekoloji çevre bilimi.
Ha ben hocam ha
Akustik hocam, akustik de.
Akustik, evet.
akustikti. Ben de doğru yaptım da
Akustik.
Evet, Altuğ ikinci sıraya yükseldi bu
hangisini de onu hatırlayayım dedim.
Yes!
arada.
<laughs> Çok çalışmıştım.
Canlı atıkların çürümesinden ya da yakılmasından elde edilen enerjiye ne denir? Fosil enerji, güneş enerjisi, yenilenebilir, şey, yenilebilir enerji, biyoenerji.
Yenilebilir mi?
Hocam o yenilenebilir değil mi?
Hocam o, o soru komik olmuş. O şık.
Biyoenerji olacaktı.
Öğretmenim herkes burada yanlış yaptı ya. Çok
Öğretmenim hemen acele ettim
Neden, neden siz yenilebilir?
beş kişi bildi.
bastım.
Kim, o, o bir kişi çok akıllı.
Değil mi?
Öğretmenim bir soruyla direkt
Yenilebilir.
Ö- öğretmenim
podyuma çıktım.
Yenilebilir.
Evet, Emir yükseldi.
acele ettim.
Hocam yenilebilen diyen çok akıllı bir arkadaş.
Onu özellikle öyle yazdım.
Yeniliyor.
Yenilebilen diyen mi var?
Öğretmenim bu soruyu doğru
Bataklıklarda bitkisel atıkların toprak altında sıkışmasıyla oluşan katı yakıtlara kaya gazı denir. Doğru mu yanlış mı?
Ey hocam hiç bilmiyorum.
Yanlış olacaktı. on kişi bildi.
Öğretmenim yanlışlıkla.
Hangisi fosil yakıt değildir? Mazot, doğalgaz, linyit, rüzgar. Rüzgar olacaktı.
Ya o iki kişi de bir rüzgar deseydi ya. Herkes şey.
Hocam şu anda düşmemek için hayatımın emeğini vermeye çalışıyorum.
Isı akışını azaltmak için kullanılan malzemelere iletken maddeler denir. Doğru mu yanlış mı?
Allah'ım inşallah bize bin puan nasip edersin ya Rabbi.
Yanlış olacaktı. on beş kişi bildi bunu. Osman ikinci sıraya yükseldi.
Yürü be Osman.
Maddelerin yoğunluğu hangisine bağlı değildir? Kütle, hacim, miktar ve ağırlık.
Ya hocam yanlış işaretledim ya.
Hangisini yaptım ki?
Şimdi söylesem kopya olur mu?
Ha, yani mantıklı.
Hocam ben de yanlış yaptım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de yanlış yapmış olabilirim.
Ağırlığına
Aa,
Hocam doğru
olacaktı.
nasıl doğru?
yapmışım.
Hocam miktar olmayacak mıydı?
Öğretmenim nasıl?
Bağlı değildir diyor.
Miktar olacaktı.
Bağlı değildir.
Hocam miktarı?
Aa, hayır hocam miktar
Miktar kütle demek.
Öğretmenim ama
olmayacak mı?
Öbürü?
Hocam bir dakika bir şey diyeceğim. Ben birinci birinciyim de ben de doğru yaptım.
ama öğret
O miktar olmayacak mı? Miktarına bağlı değildir.
Hayır. Miktar demek kütlesi demek. Kütlesine bağlı. Kütle bölü hacim
nasıl oluyor?
Ha, o zaman doğru yapmışım.
olduğu için.
Tamam. İyi hocam.
Yani kafam karıştı.
Hocam doğru yapmışım.
Yoğunluk azaldıkça birim hacimdeki tanecik sayısı artar. Doğru mu yanlış mı?
Bir bir şey anlamadım.
Hocam ben şey anladım. Neden resimde şey var, kuraklık var?
Yanlış olacaktı.
Hocam girdim poligona girdim.
Tanecik resmi olarak o yüzden.
Evet, Gülşah, Esra, Kayra ve Hüseyin yükselişte. Dokuzuncu sorumuz. Su donduğunda hacmi nasıl değişir? Artar, azalır, değişmez, çok azalır.
Ya yanlış şıkkı işaretledim
İnşallah doğru yapmışım.
Hatta bunu bu formülünü vermişsiniz.
ya.
Kesinlikle yanlış yaptım.
Yanlış şıkkı işaretledim. Ben
Hocam şu an Allah'a
Hocam doğru mu yanlış?
hocam
dua ediyorum.
Doğru hocam.
Umarım doğru değil.
ben hocam onu şey zannettim ya.
Artar olacaktı.
E, yoğunluğu. Yoğunluk zannettim.
Evet, ben de öyle.
Sıvılar ve gazların ortak özelliği belirli hacmi olmasıdır. Doğru mu yanlış mı?
Hocam böyle devam edersen birinci.
Kopya vermek istemiyorum.
Kesinlikle yanlış yaptım ya. Çok büyük hata.
Yanlış olacaktı. on yedi kişi bildi.
Ama yapmamışım. Yapmamışım. Hadi hadi hadi.
Hocam artıyor.
Hocam çok saçma bir şey var.
on birinci soru. Sürat hangisine bağlı değildir?
Beş soru arda arda düşüp çıktım.
Zaman, yol, kütle, toplam süre.
Hocam yanlış yaptım galiba.
Piramite bağlı değildir.
Çok basit soruyu çok zor çö- soruya çevirdim, yanlış yaptım.
Kütle olacaktı. on üç kişi bildi.
Evet hocam yanlış yapmışım.
Olsun hayır.
Biliyordum doğru yaptığımı.
Gülşah, Furkan ve Osman yükselişte. on ikinci sorumuz. İki zıt kuvvetten birinin dengeleyicisi toplamlarının yarısı kadardır. Doğru mu yanlış mı? Doğru olacaktı. on iki kişi bildi bunu.
Hiçbir şey anlamadım sorudan.
Nerede şu üç soru doğruysa var ya ilk beşe giriyor.
Hocam sonunda bir doğru çıktı.
Doğru hocam doğru.
Hüseyin ve Furkan yükselişte ve on üçüncü sorumuz. Bir kuvvetin doğrultusu kaç yön içerir? bir, iki, üç ve dört cevaplar.
Çok basit.
Hocam bu sorunun iki şekli de var. Bir yanlış anlayıp yapabilirsiniz.
Hocam yanlış yaptım.
Bir de doğru anlayıp yapabilirsiniz. İki şekli var.
Evet.
Hocam yanlış yaptım.
Yani
iki olacaktı. yedi kişi bildi bunu.
Hocam doğrusu diyor.
Öğretmenim anlamak zor ama anlamak zor.
Furkan ve Derincan yükselişte, evet. Ee,
Hocam bizim sınıftan birinci olsun.
on dört. Karbondioksit ve su buharını vücuttan uzaklaştıran organ deridir. Doğru mu yanlış mı?
Bu arada şu an altı G'deki çocuk birinci.
Aynen.
yani
Yanlış olacaktı. Akciğer olması gerekiyordu. on kişi bildi.
hocam şu an öyle ve öyle hızlı ve doğru
Öğretmenim ben yanlış işaretledim. Ben de yanlış gözüküyor.
Bilmiyorum.
Hocam şu anda öyle hızlı ve doğru bir cevap vermeliyim ki
Ve son soruya
İşte yanlış
podyuma gireyim.
geldik.
işaretlemişsin ki yanlış.
Hadi hocam geçelim, heyecanlandım.
Hayır.
Evet, hadi.
Hocam şu anda ben burada kriz
Son soru.
Gelsin.
geçiriyorum.
üç.
Hangisi miyop göz kusurunun nedeni değildir?
Çok hızlı olmam.
Gözün üstten ve alttan basık olması, merceğin çok kırıcı olması, görüntünün sarı lekenin önüne düşmesi, görüntünün sarı lekenin arkasına düşmesi.
Hocam ada göze benziyor.
Ay hocam.
Evet.
Tam emin değilim. İnşallah doğru yapmışım.
Yanlış yapsam da birinci olacağım da hangisi acaba? Doğru yap.
Doğru.
Cevap D şıkkı, yani görüntünün sarı lekenin arkasına düşmesi olacaktı. yedi kişi bildi.
Hocam o hipermetroptu değil mi?
Evet.
Öğretmenim keşke
Üçüncü Hüseyin, tebrikler.
Şöyle Furkan.
İkinci Furkan, tebrikler.
Helal Furkan.
Birinci Muhammed Efe, tebrikler.
Dördüncü Gülşah, beşinci de Osman oldu. Tebrik ediyorum.
Helal Osman.
Öğretmenim keşke e, sonuncu sorudaki yan yana koymasaydınız o iki benzer şeyi.
Bana helal.
Anladım ama işte cevaplar öyle.
Hocam nasıl biliyor musunuz?
Peki çocuklar bu Kahoot'a tekrardan girip bu sınavı tekrar görebilirsiniz.
Aslında benim belki de
Yani Kahoot uygulamasına sınav, soruları bir daha kendiniz görebilirsiniz.
Evet. Öğretmenim ben sarılara geri dönüyorum
hocam
Tamam.
yanlış yaptıklarıma.
aslında hocam herkesten yanlış yapıyorsunuz ama ondan sonra hiç umudu kesmeden hızlı cevaplarsanız yükseliyorsunuz.